Bu sunumda beyni besleyen damarların e, önemli bir kısmını model üzerinde göründüğü kadarıyla anlatacağım. Bakınız şurada hemen şu alt tarafta foramen vertebralis'i görüyoruz. Bu foramen vertebralisler boynun her iki tarafında arteria subclavia'dan çıkarlar. Foramen transversariumlardan geçerek foramen magnum'a gelirler. Foramen magnum'dan geçerek de kafatası boşluğuna girerler. Ve kafatası boşluğuna girdiklerinde verdikleri arterlerden bir tanesi bakınız şu paykadır. Posterior inferior cerebellar arter diye bilinir. Bunların İngilizce olarak e, kullanıyoruz bunu. Posterior inferior cerebellar arteri, buna payka diyor bilinir. Şu paykayı verir. E, ya da buna Latince'de arteria posterior inferior cerebellar arteri de diyebilirsiniz. Bu payka cerebellumun alt bir bölü üçünü besler. Bu paykadan arteria spinalis posteriorler ayrılır. Burada gösterilmemiş. Arteria spinalis posteriorlar medulla spinalis'in arka yüzünü beslerler. Arteria vertebralisler birleşmeden hemen önce iç yüzlerinden iki küçük dal çıkar. Bu iki küçük dal birleşerek arteria spinalis anterior'u oluşturur. Bu arteria spinalis anterior medulla spinalis'in ön yüzü boyunca uzanır ve medulla spinalis'in ön yarımını besler. Daha sonra, daha sonra arteria vertebralisler birbirleriyle birleşerek arteria basilaris'i oluştururlar. Şu arteria basilaris. Bu arteria basilaris'i bu kadavra üzerinde de görmüştük. Bakınız şöyle şurası arteria basilaris. Arteria vertebralisler sulcus bulbopontinus yakınlarında birbirleriyle birleşerek arteria basilaris'i oluşturur. Arteria basilaris'in ilk dalı bakınız şu gördüğünüz daldır. Şu dal. Bu da e, A I C A'dır. A I C A. Anterior inferior cerebellar arteridir bu. Bu da cerebellumun orta bir bölü üçünü besler. Daha sonra arteria labyrinth'i görüyoruz. Arteria labyrinthi. Arteria labyrinthi de iç kulaktaki E, yapıları, vestibulumu, labirentleri, canalis semicircularisleri e, kohleayı besler. Arteria labyrinthine. Genelde burada şu A I C A ile arteria labyrinthine arasından nervus abducens geçer. Nervus abducens geçer burada. Daha yukarıya çıkıldığında arteria pontinae dediğimiz küçük arterler çıkar buradan. Bunlar ponsu beslerler. Bakınız şu arteria basilaris iki terminal dalına ayrılmadan önce bir dal daha verir. Bu da şu dal arteria cerebelli superior'dur. Arteria cerebelli superior cerebellumun üst bir bölü üçünü besler. Ve az önce de izah ettiğim gibi arteria basilaris iki terminal yani ya da uç dalına ayrılarak sonlanır. Ki bu da arteria cerebri posterior'dur. Burada arteria cerebri posterior ile arteria cerebellaris superior arasından nervus oculomotorius'un nervus oculomotorius'un e, beyin kökünden çıkarken geçtiğini burada hatırlayalım. Şurada yine ganglion trigeminale'yi görüyorsunuz. Bu ganglion trigeminale de nervus trigeminus'un içerisindeki e, duyu siniri, duyu liflerinin nöron gövdeleri burada bulunur. Nöron gövdeleri burada yer alır.